Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber unicorn ailesi çekeceğiz. Gördüğünüz gibi burada atlarım var, minik bir bahçem var. Sonra da Barbie'lerim var. Hazırsanız oyuna geçelim. Merhaba kızlar, otele gelecek misiniz? Evet, geleceğim. Ben de geleceğim, çok heyecanlıyım. Peki, gelecekseniz arabaya binin. Burada hemen size kapıyı açayım şuradan. Kapı burada. Şöyle çevireyim, binin. Deniz kızı yavaş bin, ayaklarınız sığmıyor. Ay, düşüyorum ben. Şöyle dursam daha iyi olur. Tamam, öyle dur deniz kızı. Dım. Dım dım. Dım dım. İşte kızlar. Otel burası. Geldik. Buraya yerleşebilirsiniz. Şimdi kalkın bakalım. Ben şöyle durayım. Hı? Şöyle. Burası mı otel? Aa, ne güzelmiş. Evet. Buraya gelebilirsiniz. Ha, yataklar çok küçük ama bir şey olmaz. Şimdilik ben şöyle duracağım. Ben de şöyle. Nasıl kızlar? Güzel mi? Tabii ki de beğeni. Tamam, burası güzel. Ama burada ne yapacağız ki? Bir şeyler yaparız işte kızlar. İsterseniz otele biraz daha eşya satın alabilirim. Benim param zengin. Getiriyorum bir şeyler. Siz burada bekleyin. Pastayı alabilir miyim kızlar? Evet. Yemeği hemen götüreyim. Ah, pasta düştü. Kızlar, bir tane pasta bulup getirdim. Tamam. Ben şimdi başka bir şeyler getireyim.
Kızlar, bunu alabilir miyim? Evet. Çocuklar, bunu da aldım. Böyle susturacak. Bakayım bakalım başka bir şeyler var mı? Aa! Şunu alabilirim. Minik iki tane minik oyuncaklar herhalde güzeldi. Tamam kızlar, size iyi eğlenceler.
Pasta da çok güzelmiş.
Yum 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 yum. Evet arkadaşlar, videomuz güzelse beğenin. Görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı.